Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dün anlattığım ve videosunun kanalımda şu anda olduğu bir şeyi tekrar yapacağız arkadaşlar. Dün bu üçü bir aralarla arkadaşlar, şunlarla, şu kahvelerle nasıl bir köpüklü kahve yapacağımızı anlatmıştım. Kuzenlerimin bağırışmasından, ağlamasından dolayı pek anlaşılmamış sesim arkadaşlar. Şimdi yeniden yapacağız. Bunun için arkadaşlar şöyle şeker gerekiyor. Yani şeker isteğe bağlı aslında arkadaşlar. Yani isteyen böyle şeker katabilir. Ben kattım arkadaşlar. Ben içecekleri severim. Şekerli bir şekilde seviyorum içecek içmeyi. Yani şekeri içeceklerde, sıvı şeylerde severim. Sonra arkadaşlar kahvemizi açıyoruz. Oha lan. Tekte açtım arkadaşlar. Normalde böyle açtığım zaman kahveyi tekte açamam. Sonra döküyoruz arkadaşlar içine. Bu arada arkadaşlar şu tarafa doğru baktım. Kardeşim geçti yollar. Bu kapının önünden gördü beni video çekerken. Sonra arkadaşlar şu kadar falan arkadaşlar, şu miktarda su ekliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Sonra bunu karıştıracağız. Bu arada arkadaşlar karıştırırken kahvenin kıvamı biraz başta böyle sert olacak. Yani kremsi bir kıvamı olacak. Onu karıştırdıkça yumuşayacak arkadaşlar ve iyice karıştıracaksınız. Sıvı hale gelecek arkadaşlar. Böyle hafif akışkan bir hale olacak. Kıvamı olacak. Sonra iyice karıştırınca bu sefer köpürmeye başlayacak arkadaşlar. Hani latte yaparken kahveyi şişede çalkalayıp köpürtüyorsunuz ya, ona yakın bir kıvam elde edeceksiniz. Bu şeyin, kahvenin miktarı da artacak. Şuraya kadar falan gelecek arkadaşlar köpürünce. Şöyle bir şey olacak. Sonra üzerine full sıcak su katıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi böyle hızlıca karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Hem sert, sağlam bir şekilde hem de hızlı bir şekilde karıştırın. Ondan sonra köpürmesi olacak, yani gerçekleşecek. Hatta ben bardakla falan köpürtemem diyorsanız arkadaşlar şişe de kullanabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur arkadaşlar, fark etmez. Kahve ve şekeri şişeye koyup üzerine çok az sıcak su ekleyip bir şişede de çalkalayarak köpürtebilirsiniz. Ben bardakta yapacağım arkadaşlar. Şeyim olmadığı için, su şişem olmadığı için arkadaşlar. Yani bir de bu arada su şişesi kullanabilirsiniz şişe olarak. Benim herhangi bir şişem olmadığı için şişede yapmayacağım. Direkt bardakta yapıyorum. Böyle çalkalayarak köpürtebilirsiniz dediğim gibi. Bu arada ışık şeyi ne güzel arkadaşlar, bakın. Kazanda çizgi çizgi çaydanlıktan yansıyor. Arkadan güneş geliyor arkadaşlar. Neyse. Zaten bunu niye anlattım bilmiyorum ki arkadaşlar şimdi. Güneş ışığını falan.
Bu arada arkadaşlar gerçekten köpürdü. Şöyle de bir kıvamı oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir önceki yani dünkü video diyelim daha önce arkadaşlar. Daha doğrusu bir önceki videoda yine bu tarifi deniyordum ya arkadaşlar, gösteriyordum. Kuzenim bana sormuştu. Ablamlar yani annesi izin vermemiş ya arkadaşlar, yengem izin vermemiş, bizim ablam gibi falan markete gittiler. Bunlar da gitmek istemişler, izin vermemiş. Kuzenim sordu, dedi nereye gittiler? Sonra dedim bilmiyorum dedim. Sonra da kameraya yaklaşıp söyledim arkadaşlar, pek anlaşılmamış, tekrar söylüyorum. Orada dedim ki arkadaşlar, dedim şaka yapıyorum, markete gittiler dedim. Bağırışmadan dolayı pek anlaşılmamış. Bir de yoldan geçen arabaların sesi falan da vardı. Yağmur da yağıyordu biraz. Gürültüden dolayı sesim hiç anlaşılmamış. O yüzden yeniden anlatmak istiyorum bütün her şeyi. Bayağı bir köpürdü arkadaşlar bence. Miktarı arttı, çok iyi. Sonra arkadaşlar üzerine sıcak su ekliyorsunuz şöyle. Bunun miktarı şuraya kadar gelecek arkadaşlar. Birazcık bırakın arkadaşlar. Dudak payı bırakın içmek için.
Toparlanman lazım ama böyle
Şu şekilde sıcak su ekledikten sonra arkadaşlar tarif bitiyor. Dudak payı bırakın dediğim gibi arkadaşlar. İçmek için yani şöyle bir boşluk olsun. Bu arada video çok parlak gözüküyorsa gerçekten çok özür dilerim. Aa, ekran parlaklığı düştü. Güneşi algılanınca parlaklığı açıyor arkadaşlar benim telefon. Sonra arkadaşlar şöyle baktığınızda hafif şurası biraz rengi açık gözükecek, altta tortu göreceksiniz. Onu karıştırıp dibe çöken şeyleri, partikülleri havaya kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Suya karıştırabilirsiniz. Böyle yapınca kahveniz tamamen hazır olmuş oluyor. Bir de köpük oluyor dediğim gibi arkadaşlar. Bir önceki videoda göstermiştim. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. Umarım gözüküyordur şu an. Şu şekilde bir köpük oluyor. Ve hızlıca karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar karıştırıyorsunuz hızlı bir şekilde ve kahveniz hazır oluyor. Afiyet olsun, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz lütfen, lütfen aşağıdan like atmayı, benim konuşmam ne olacak. Veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Mutlaka bu kanala abone olmalısınız arkadaşlar. Çünkü bir sürü videom var. Tarif videoları da veriyorum arkadaşlar. Videolarımı kaçırmamak için mutlaka abone olup bildirimleri açın. Kahvenin tadı ve şeker çok güzel olmuş arkadaşlar. Tam sevdiğim gibi. Bay bay, hepinizi çok seviyorum.